Kerimcan Durmaz vakasıyla sürecek programımız. Kerimcan Durmaz Samsun'da saldırıya uğradıktan sonra e, eşcinsellik tartışması başladı. E, çünkü o da bir eşcinseldi. E, eşcinsel D J diye nam saldı zaten. Şimdi kavga büyüyor manşetini <clears throat> atmış arkadaşlarımız. E, Kerimcan Durmaz'ın o kankası olarak yine bilinen Caner Çalışır sol tarafında görüyorsunuz. Onun açıklaması var. Onu da yayınlayacağız. Ama öncesinde Kerimcan Durmaz'ın, bir ara sen küçüldün büyüdün.
Ben bir bayağı...
Evet. Canlı yayında olabiliyor böyle şeyler. Kerimcan Durmaz'ın kendi cinsel kimliğine dair yayınladığı bir video var. Bana ne, e, sana ne kardeşim diyor. Yani onu kabul etmeyenlere.
Ha.
Onu öyle kabul etmeyenlere sana ne diyor. Devamında hakaretler e, de var. O kabul etmeyen kesime. O videoyu bir izleyelim.
Bakalım.
E, çünkü bir dökülmüş yani. Orada Kerimcan Durmaz adlı kişi dökülmüş. Madem bu tartışmalar başladı, bir kulak verelim bakalım. Kerimcan Durmaz ne diyor? Evet. Çok büyük bir tartışma da başladı. Kerimcan da bu açıklamayı yapmıştı. Aslında bu saldırıya uğradıktan sonra değil, kısa süre önce yaptığı bir açıklama.
Zamanında. Hmm.
Ee, ama üstüne geldi diyelim.
İsabet olmuş.
İsabet oldu. Ee, hani nihayetinde e, tabii ki de e, biz de burada çok ciddi eleştirdik. Hem Kerimcan'ı hem e, işte etrafındakileri hem de onu kullananları. Çok ciddi eleştirdik başından beri, değil mi Nihat?
En çok da o kullanılan kullananları eleştirdik yani.
Şimdi şimdi o da diyor ki kardeşim sen e, senin de çocuğun olacak diyor.
Doğru.
Bir dikkatli düşün diyor, dikkatli ol diyor. Konuşurken dikkat et diyor. Ben diyor beş vakit namaz kılıyorum diyor. Nereden biliyorsun diyor mesela.
Doğru.
Bu, bu, bu da enteresan bir şey. Mesela bilemeyiz.
Yani bunu bilemeyiz. Doğru söylüyor. Kılıp kılmadığını o bilir.
Ama e, şimdi hemen ne, nasıl değerlendiriyorsun sen şu konuşmayı?
Şimdi e, çok e, çok bıçak sırtı bir konu.
Arada hakaretler de var tabii.
E, hakaret hiçbir zaman e, yanında olamayacağımız bir şey. Bakın burada e, bunu söylemek doğru değil ama burada bunu izlerken stüdyoda bile ikiye ayrıldılar. Bak birisi doğru diyor, birisi yanlış diyor.
E, kameraman arkadaşlarımız e, öyle evladım olacağına olmasın dedi.
Evet, onların arasında bile bir hiç olmasın dedi bir tanesi. Bir, bir tanesi dedi ki büyük konuşma bilemezsin dedi falan.
Hmm.
Yani e, aslında büyük konuşma kısmına katılıyorum. Çünkü büyük konuşulmaması gereken bir şey ama biz burada e, her zaman şunu söyledik. C, e, Kerimcan Durmaz'ın cinsel tercihi ve yaşam tarzı hiçbirimizi ilgilendirmiyor. Hiçbirimiz de yanında ya da arkasında ya da sağında solunda durmuyoruz. Bize ne? Bana ne? Ama sen bunu televizyonlarda bizim karşımıza diretirsen insanlara inanılmaz bir sorumluluk alırsın insanlar üzerinde demiştim. Ve o omuzunda çok ağırlık yapar ve sonra birinci haftadan sonra onu televizyonlardan gönderirsin. O da ekmek parası, o da kötü bir şey mesela. E bunu yaptığın zaman şu kendi sosyal medyasından çıktıktan sonra artık hepimize sorumlusun sen e, Kerimcan.
Senin sosyal medyan takip eder etmez aynen o onların sorumluluğunda. Ama sen televizyona çıkmayı tercih edersen yanlışı orada yaptın.
Hayır iyi de bir dakika. Bak bir şey diyeceğim. Bu, burada problem şu. İnsanların gözüne gözüne soktular.
Hı hı.
İnsanların gözüne gözüne soktular.
İşte o çanağı kabul etmeyecekti.
Bak e, o kadar bir de o kadar pohpohladılar ki o da şımardı.
Çanak tuttular. Çok haklı çünkü çünkü görmedi yani böyle bir şey.
Bu doğal bir süreç. Şımardı. Şımardı. E, anormal anormal videolar yayınlamaya başladı o ve arkadaşları.
Evet.
Ve o videolardan biri de e, onun askere gideceği yönünde haberler çıkınca biliyorsun bir isim benzerliğiymiş. Bir celp kağıdı dolaştı sosyal medyada.
Kerimcan Durmaz ismi evet.
Kerimcan Durmaz isim benzerliğiymiş.
Hmm.
Sonradan ortaya çıktı. O ara mesela bir video yayınladı. E öyle laflar etti ki o videoda.
Var mı?
E var tabii.
İzleyelim.
Var, onu da yayınlayacağız şimdi. E ondan sonra niye böyle oluyor? Niye Samsun'daki olay oluyor'ya getiriyorlar? Önce bir e, hani söyleyene değil söylettirene e, bakacaksın derler ya.
Hmm.
Öyle bir atasözümüz var.
Hmm.
Söyleyene değil söyletene.
Peki şunu biliyor musun? Kerimcan'ın vücudunda bir dövme var ve şöyle yazıyor.
Ben bilmem Kerimcan'ın vücudunu nereden bileyim?
Benden benden nefret edenler beni en çok şöhrete götüreceklerdir diye. Sanırım bu mantıkta yaşadığı için bu gideri de yapmış. Ama öyle bir Türkiye maalesef yok. Ben şimdi Kerimcan'a bunu söylemek durumundayım.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Kerimcan e, Durmaz eğer bir sosyal medya fenomeni ya da efsanesi ise Kerimcan Durmaz e, bitmek üzere.
Maalesef.
Bitmek üzere. Özellikle bakın o videoyu şimdi ekrana getireceğiz.
Toparlaması lazım değil mi?
O pohpohlamanın bir kısım medyanın yaptığı o pohpohlamanın sonucunda çıkıp askerlikle alakalı bana suite oda verirlerse giderim askere.
Maalesef.
O çok kalabalık, ben orada yatamam. Ee, işte komutanım e, vur bana vur bana bir şeyler bir şeyler daha diyor. Bu lafları kardeşim, bu ne cüret? Ha o cüreti ona işte o bir kısım medya veriyor.
Hı hı.
Verdiriyor yani.
Tabii o başka bir yerde o zemini bulmasa yapar mı?
Her gün magazin programlarında pohpohlanıyor. Her gün. Onu bir tek başından beri eleştiren program bu program. Ben söyleyeyim.
Ki benim tanıdığım olmasına rağmen.
Senin de arkadaşın.
Evet.
Ona rağmen.
Düşün.
Sen ona rağmen e, hani şeydesin, zor bir durumdasın.
Tabii.
Ama burada biz şimdi e, o askerlikle alakalı videosu bak e, cüretin ne boyuta ulaştığını göstermek e, açısından yayınlayacağız.
Doğu, her zaman ortadan konuşurum. Hiç arkadaşım olmasının önemi yok. Bakalım.
Evet, o videoda gelsin. Evet şimdi bak o nerelere gidiyor hadise, gördün mü?
Bu artık e, deforme. Bu çok e, bozulma hareketleri. Yani bu, bu bizim en, yani Kerimcan. Bu bizim en hassas ve manevi yerimiz.
Her gün, işte her gün şehit haberleri gelirken ya bunu düşünemiyor musun kardeşim? İşte o
Bu bizim çok manevi bir yerimiz. Ben, benim erkek kardeşim yirmi yaşını doldurduğu gün teslim oldu. on beş ay boyunca askerlik yaptı. Biz evde yemek yemedik. Onunla beraber nöbet tuttuk. Ben bir tanesiyim bu ailelerden.
Böyle kaç tane aile var biliyor musun? Hele evladı gelmeyenler. Ya bu çok bozulmuş, bu çok deforme olmuş bir hareket. Bunun hiç affı yok. Biz bunu zaten dün gördük, öyle nasıl olur falan dedik. Bir baktık devamında neler neler olmuş. E, bunu gören ve askere giden birisi sinirlenmez mi?
E bu çocuk
Benim kardeşim şimdi buna çok sinirlenir mesela.
şimdi bu çocuk nasıl bu hale geliyor ama?
Kerimcan'a da sorar.
İşte o dediğimiz şekilde.
İşte o iş pohpohlama. Bak bir tane bir tane köşe yazarı şöyle bir şey yazmış.
Ne oldum delisi olmuş yani.
E işte varoştan gelirsen sana da dünyanın parasını kazandırırlar ve pohpohlarlarsa sen de böyle bizim ağzımıza edersin.
O kim demiş onu?
Birisi yazmış. İnan hatırlamıyorum. Sosyal medyada gördüm.
Kerimcan için mi yazmış?
Evet. Buna benzer şeyleri
Ama o da o da kusura bakma da varoş maroş da yani kendisi de e, yani o, haddini bilsin yani varoştan varoş maroş.
ha, bilmiyoruz kimin yazdığını da. Şimdi bu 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 varoş kelimesini bilmiyorum.
Ben de varoştan geldim. Ben de varoştan geldim. Orta direk ailenin çocuğuyum abi.
İşte bak ama o zaman işte bak
Benim rahmetli babam Komünist Sabun fabrikasında çalışıyordu.
insanların ağzına bu lafı ama vermedin değil mi?
Ne yapıyor yani? Yani varoştan geliyor da şimdi hani elit gay olunca iyi mi oluyor yani? Zenginin çocuğu gay olsaydı güzel mi olacaktı yani?
Ben bilmem onu köşe ben yaz, oku, okuduğu yazıyı şey söylüyorum size.
O da ayrı bir tartışma konusu. <laughs> Neyse.
Böyle bir durum var ama sen insanlara bu çanağı sen tutuyorsun. Bu insanlara bu yazıyı sen malzeme yapıyorsun. Yapmamak lazım. Çok büyük bir dejenere var. Çok büyük bir deforme var burada.
Evet, bir ne oldum delisi olma durumları var.
Maalesef ya.
Arkasından da ne oldu? İşte Samsun'daki hadise yaşandı ki Kerimcan Durmaz'a saldıranlar e, gayet kendilerinden emin.
Gerçekten çok üzüldüm ama.
Yine başları dik bir şekilde o karakoldan çıkarken gördük onları. Etraftan da desteği almışlardı ahaliden.
Hmm, ne dur akıbeti ne onların?
Efendim?
Ne durumdalar şu an?
Onlar şu an e, gözaltında halen diye biliyorum.
Tutuklandı mı? Ha, gözaltı.
Yok ya, çıkardılar bırak sen.
Çıkardılar mı? Serbest mi bıraktılar?
Serbest mi?
Olabilir. Evet, işte bakın şu an e, onlar da tek gözlü canavara işaret ediyorlardı. O Illuminati'nin tek gözünden bahsettiğini Nihat sen burada dün söyledin.
Evet.
Evet.
E, ne diyorsun şimdi bu e, ince bir mesele, e, bıçak sırtı ama böyle bir tartışma, böyle bir gerçeklik de var. Senin düşüncen ne? Mesela Kerimcan e, ben beş vakit namaz kılıyorum sen nereden bileceksin diyor Nihat. Yani sen benim gerçek e, hissiyatımı, inancımı, yaşamımı nereden bilirsin diyor.
Ya bir kere ben şunu söyleyeyim açık. Şunu söyleyeyim, ben bu Kerimcan konusunu konuşmaktan bıktım bir kere, onu söyleyeyim yani. Bir to- ne topluma faydası var, ne millete faydası var, ne de bize faydası var. Ya ama yapım ekibine e, saygı duyduğum için önümüze gelmiş, konuşmak zorundayız.
Yok konuşalım, faydası şöyle var.
Ha, ya, ya faydası çünkü hayır dün de konuştuk.
Hayır şimdi bak şimdi RTÜK devreye girdi vesaire.
Ya abi RTÜK devreye giriyor da RTÜK de işte neyse o, oraya da fazla girmeyeyim. Çünkü orada çok RTÜK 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 sanki RTÜK de bu ülkenin en büyük sorunuymuş. RTÜK de bir yere kadar müdahale edebiliyor. Ondan sonra da RTÜK de hayırdır şeriat mı geliyor tantanalarına. Belki de şey, pas vermek istemiyor da olabilir yani. Abi bir kere kınadığın, kınadığını yaşamazsan
Yaşamadan.
ölmezsin diyor hadis.
Hı.
Yani kimseyi kınama abi.
Benim bir, bir dostum vardı. Abisi içkiciydi. Gelip gelip onu onu şikayet ediyordu bana. Abim yine içmiş, lanet gelsin, bıktım onun içkisinden. Kav her gün kavga ediyordu ve her gün abisiyle kavgasını gelip bana anlatıyordu.
Hı hı.
Ondan sonra ben de ona ya yapma kardeşim, yapma kardeşim, yapma kardeşim, kınama, boş ver. Allah ıslah etsin de yardımcı nasıl oluruz vesaire. Onları söyleyelim, onları konuşalım derken. Abi gün geldi, bu abartısız, riyasız anlatıyorum bunu. Şerefimle temin ederim. O arkadaşım izliyorsa ki muhtemelen izliyordur. Gün geldi, zaman geldi. O abisi tövbe etti, Umre'ye gitti, hacca gitti. Bizimki içmeye başladı.
Hmm. Terse döndü iş yani.
Terse döndü. Evliydi, karısını aldatmalara başladı. Dost hayatı yaşamalara başladı. İçkiler vesaire ve ben onunla arkadaşlığımı bitirdim. Kınadığını yaşamadan, o kınadığınla yaşamadan kına ölmezsin. Ben kimseyi kınamam kardeşim. Allah muhafaza. Bizim de yeğenlerimiz var, çocuklarımız var. İnsanlar kendilerini kendi özellerinde bir şeylerinde yaşayabilir. İnsanların tercih haklarıdır. Eğer dinen bakarsan zaten hocalarım hepsi bunu söylüyor yani. Biz biraz daha burada yorumları din temelinde yapıyoruz. Ben de evliya falan da değilim yani. Ben de günahkar, Allah'ın ahmak bir kuluyum. Allah beni affetsin. Çok da çok günahkarım yani. Allah bizi de affetsin. Ama din daha böyle birleştirici olduğu için o yüzden o temelde konuşurum.
Hayır, burada eleştirilmesi gereken zaten, bak orada az sonra da sormuştuk.
Ya burada
Suçlu bu çocuk mu? Bu çocuğu bu hale getiren medya mı? Bir kısım medya mı?
Medya dedik işte.
Yani onu o, soru o aslında.
Çocuk sosyal medyasında paylaşıyordu.
E yoksa öyle çok insan var ama e, gizli saklı yaşıyorlar.
ya abicim tamam da mesele bak şimdi. Bak şimdi eğer bir, bir şeyi ortaya koyacaksak gizli saklı yaşayan bir şey yok abi.
Onu diyorum.
Empoze etmek başka bak.
Heh.
Heh.
Empoze etmek, Lut kavmini ah, meşrulaştırmak, normalleştirmek.
Tartışma o işte zaten.
Tamam mı? Normalleştirmek ama yani sen bu Kerimcan ve onun gibileri sen televizyona çıkarır normalleştirirsen normalmiş gibi görünür. Ama normal değil.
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 Normal değil kardeşim. Bir sürü
Onlar da farkında.
Farkında.
ya bir sürü çoluk çocuğa. Ya keşke mesela çoluğa çocuğa bu televizyonu, Instagram'ı, YouTube'u, YouTube'u bilmem neyi, Facebook'u öğretene kadar biraz da helalle haramı öğretseydik. Hakla batılı öğretseydik. Keşke öğretebilsek yani. Öğretmiyorsun ki abi. Anne baba ayrı Facebook'ta bilmem nereye giriyor. Çocuk ayrı bilmem nereden nereye giriyor. Çocuklar gizli gizli bunlara çeki ki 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 gülüyorlar.
Hı hı.
Mesele meşrulaştırma meselesi. Pompei kavmini açsınlar okusunlar işte. Pompei sade Lut kavmi de değil. Sade Lut'u biliyor. Her hocalar Lut'u anlatıyor da bir de Pompei'yi de anlatsınlar hocalar.
Evet.
Pompei kavmi de böyle. Ömür.
Oraya mı gidiyor? Yani bu oraya mı götürür diyorsun?
Yani ya o meşrulaştırır. Meşru değil. Allahu Teala kadına benzeyen erkek, erkeğe benzeyen kadını lanetlemiş. Bu Allah'ın alet, Allah'ın sözüne söz olur mu abi?
Kur'an-ı Kerim'de de var değil mi? Yani Lut kavminden.
Ya var abicim, bunun gibi birçok kavmi lanetlemiş. Kur'an-ı Kerim'de var. Lut kavmini anlatıyor, Pompei'yi anlatıyor.
Hı.
Açın Google'a Pompei'leri yazın. Pompei. O çığlık sesi geldi. Onlar kendilerini çok güçlü görüyorlardı.
Evet.
O zaman İtalya, Roma o zaman yani Allahu Teala bir de onlara mimari falan da vermiş yani. İlk gemiyi yapıyorlar vesaire bilmem ne, yani çok da zenginler, artık sapıtıyorlar. Sapıtıyorlar, geliyorlar ya diyorlar. E, hatta o amfitiyatrolar var ya, amfitiyatrolar, aslanlar maslanlar var ya, hangi filmdi? Aslanların önüne adamları atıyor, adamlar vuruyor. Neydi o film ya? Bayağı da çok izlendi.
Şey diyorsun, gladyatör diyorsun.
Gladyatör, bravo.
Ee, o yarışma programından görüntüleri de var arkadaşlar. Çok sayıda görüntü hazırlanıyor. Siz birkaçını kullanıyorsunuz.
O gladyatör, o gladyatör de ne biliyor musun o amfiler, o zaman amfitiyatrolar? O zaman inanan insanların aç aslanların önüne atıyorlarmış. Hadi bakalım senin Allah'ın gelsin de seni bizim elimizden kurtarsın diyorlarmış. O amfitiyatrolar. Tiyatroların kuruluş amacı aç aslanların önüne atıyorlarmış. Şimdi sen sonraki işte sonu helak edildi. Şimdi meşrulaştırma başka bir şey. Biz meşrulaştırmaya ben sonuna kadar karşıyım. Ha diyeceksin ki ya Türkiye Cumhuriyeti işte diyelim yüz yıllık bir cumhuriyet. Yedi kişilik faturayı bu çocuğa mı ödeteceğiz?
Yok öyle bir şey.
Ben bak abi huysuz virjinler var abi.
Hı.
Yani ne oluyor abi, huysuz virjinlerinden tut bilmem neler neler var yani.
O bir, bir dönem her sabah e, programında, değil mi?
Ya abicim ya neyse yani şimdi yani böyle bir kartel zihniyeti var.
Hmm.
Benim demek istediğim o. Bu sadece bugünün meselesi değil. Yani bugün evlilik programı bize bunu dayatıyorlar. Hayır. Dün daha kötülerine dayattılar. Allah'a şükürler olsun bugün biraz daha kötünün iyisiyiz. Şimdi o yiğidi öldür hakkını yeme yani.
Evet.
Yiğidi öldür hakkını yeme. Yani git böyle geçmişe gider bakarsan bu ülkede kimlere paşalar maşa dendiğini vesaire vesaire biliyoruz yani.
Hmm.
Sanatı tartışılmaz mesela ama
Ya sanat tartışı, sanatı biz kimsenin sanatını tartışmıyoruz abicim. Sanat ayrı bir şey.
Hı.
Ama Kerimcan'ın sanatı da yok.
Kerimcan'da bir, bir de öyle bir durum var yani.
Ha, anladın mı? Yani geçmişte de vardı abi. Bunları bize topluma dayattılar, meşrulaştırdılar. Meşrulaştırma çabası içine girdiler. Bu da o şeyin devamı. Son son ne diyorlar işte. Son hani artık
Son çırpınış mı diyorsun?
Halka, zincirin son halkası.
hani o zincirin son halkası yani.
Hı.
Evet. Zaten söylediği tek şey var, ben insanları eğlendiriyorum
Ama
Yani biraz televizyon programları, televizyon sahiplerinin şunu düşünmesi lazım.
diyor.
Ya bizim de çocuğumuz var. Ben kendi çocuğuma e, empoze etmek istemediğimi başkasının çocuğuna niye edeyim demek suretiyle bunu düşünmek, biraz daha vicdanlı davranması lazım.
bravo ha. Evet.
Çocuk gitsinler, bunlar D J'lik yapsınlar, para kazansınlar.
Kimse ona bir şey demiyor.
Neyse de bunlar da iş yapacak, para kazanacak, bir arz talep meselesi. Biçlere gitsinler, çalışsınlar abi, ekmek kazansınlar. Birileri istiyorsa gitsinler ama televizyon vesaire bilmem ne bunlar sıkıntılı işler.
Evet, sıkıntılı.
Evet, birkaç gündür Snap de atmıyormuş, öyle yazdılar. Ha, sanırım e, yurt dışına kaçmak değil de hani yurt dışına gidecek falan dediler, onu da yalanladı.
Yurt dışına kaçacağı, çıkacağı iddiası vardı. Yalanlandı falan filan.
Caner'den bir açıklama geldi kankasından.
Hı hı hı.
Hayatımızı yaşayamıyoruz istediğimiz gibi falan gibi vesaire vesaire.
Evet, o da eşcinsel olarak yaşadıkları sıkıntıyı anlatmıştı.